iki bin Motor Taşıtlar'dan tekrar merhaba. iki bin yirmi bir yılı Otomotiv Gazetecileri Derneği tarafından yılın otomobili seçilen EGEA Cross ile birlikteyiz. bir dört Urban aracımızda on yedi inç alaşımlı jantlar, kül grisi marşpiyerler ve tavan rayları standart olarak sunulmaktadır. EGEA Cross'un dört yüz kırk litrelik bagaj hacmi siz değerli kullanıcılarımıza ferah ve geniş bir kullanım alanı sunmaktadır. EGEA Cross Urban aracımızın dijital göstergesinden yakıtla ne kadar menzil yol gidebileceğimizi, e, trip A ve trip B olarak ortalama tüketim ve ortalama hızımızı görebiliyoruz. Ve en son sayfasında da dijital, e, hız göstergesini görebiliyoruz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman lastik basınç sistemini, e, Uconnect bağlantısını off veya on şeklinde onu görebiliyoruz. Ve, e, en büyük uyarılardan biri de bu aracımızda debriyaja basmadan kesinlikle aracımız boşta dahi olsa çalışmaz. Mutlaka debriyaja basarak, e, kontağı çevirmemiz gerekecek. E, araç ayarlarına girebiliyoruz ve dijital göstergemizi gösteriyor. Aracımızın, e, sol taraftaki tuşları ekranımızı kontrol ediyor. Sağ taraftaki tuşlarda da cruise kontrol hız sabitlemeyi, e, kullanabiliyoruz. Direksiyonun sağ tarafında ve sol tarafındaki parmaklarımızın ucu, ucunda ses açma ve, e, radyo frekanslarını veya M P üçten şarkı dinliyorsak şarkıları ileriye doğru alma tuşları var ki bu da yolda seyahat ederken çok kolay bir, e, kullanım sağlıyor, kolaylık sağlıyor sizlere. E, yine aynı direksiyonumuzun üzerinde telefonsuz konuşma özelliğinde açma ve kapama tuşları, sesli komut özelliği mevcut. Sesli komut özelliğinde seyahat ederken bildiğiniz bir radyo frekansı varsa ki hemen şöyle göstereyim. E, sesli komutla istediğiniz radyo frekansını ayarlayabiliyorsunuz. Eliniz direksiyondan bırakmadan. E, ekranımız açıldı. Örnek yüz nokta sıfır
yüz nokta sıfır F M ayarlanıyor.
şeklinde söylediğimiz zaman otomatikman kendisi yüz nokta sıfırı ayarlıyor ve ellerinizi hiç direksiyondan kaldırmadan sevdiğiniz bir radyo frekansını dinleyebiliyorsunuz. E, yedi inç, e, ekranımız mevcut. E, dokunmatik ekran ve ekranımızda Uconnect, e, CarPlay özelliğimiz var. E, kablolu bağlantıyla, e, bunu kullanabiliyoruz. Daha önceki serilerimizde, e, kablolu bağlantıyla da Urban serisinde CarPlay özelliğini kullanamıyorduk ama, e, yeni çıkan iki bin yirmi birlerde kablolu bağlantıyla CarPlay özelliğini kullanabiliyoruz. Dijital gö-, e, klimamız mevcut. E, yenilenen, e, tuş takımıyla fan açma, e, dijital Derecemizi ayarlayabiliyoruz. U S B girişimiz ve on iki volt çakmak girişimiz mevcut aracımızda. Aracımızda sit elektrikli direksiyon özelliği mevcut ki, e, şehir içi kullanımlarında özellikle park ederken çok büyük bizlere kolaylık sağlıyor. E, direksiyonu otuz kilometrenin altındaki hızlarda direksiyonu tek parmağımızla çevirebilecek kadar direksiyon yumuşuyor. E, bunun haricinde aracımız benzinli bir araç, bir dört doksan beş beygir Fire motora sahip ve aracımız altı ileri vites. E, hemen orta kısımdaki şu kol dayamamız ileriye geriye ve, e, şu kısımda şöyle bir e, eşya gözü mevcut. Aracımızda önlerde iki, yan koltuklarda iki ve yan perde hava yastıkları olmak üzere de altı hava yastığıyla bizlere güvenli bir, e, seyahat sunmaktadır. Daha detaylı bilgi almak için sizleri iki bin Motorlu Taşıtlar showroomlarına bekliyoruz. Instagram ve Facebook sayfalarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.